Bir haftası varmış daha lan.
Mage burada.
Adam.
Aldım C C'yi. Lobby burada, Flowy burada. Forex de burada, Arda öldü.
Kabe'de hacıları
Herkesi bekle. Tepem vuruyor, ayık ol.
Ya Hasan sana nasıl kilitliyorum böyle oğlum, böyle çar oynamıyorum ben ya.
Kaç kanka kaç kaç kaç.
C C aldım bir daha. Arkan kör.
Bu ne amına koyayım?
Kaç.
Tutarsın.
Aldım onu.
Burak aldım seni de.
Kaç kanka.
Al.
Mage ile kaç beni al. Aldım onu. Mage atlayın kanka atla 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 mage atla atla sıfırla hadi başlayalım.
Aldım onu.
Dön içine kanka aldım ikiyi. Bu yere.
dokuz altmış. dokuz altmış. Gabriel tek geldi.
Dön içine gelsin.
Tara tara tara.
Kalibe tek aldım.
Flowy'yi aldım. Forex'i de aldım.
Oyna kalibe kalibe oyna solda sol.
Fulledim ben.
En sağ en sağ git paşa.
dokuz altmış.
Fulledim. Rahat oyna.
On on.
<laughs> Ya S V S C bitti yere bir bak amına koyayım.
Gabriel burada, Flowy burada.
Aldım onu.
Atla bana atla bana atla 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 atla, atla bana. Dön şimdi sağını Z'ye. Z'ye git git oyna Z'ye.
Kalbe tek düş şimdi. Rahat ol.
Koyax tek. Gel buraya Koyax Koyax buraya gel.
Oradan ben
D B ile.
Max değil orası çocuğu solda Sepultura.
Dedim C C'de. Yine Provi'de. Provi at. Provi at. Bas aldım o. Bas bas bas.
Bas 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 yıkarız, bas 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 bas.
Kaç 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 kaç.
Yayını açtım bak, kaçmayın. Allah söverim.
Geç. At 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 at. Bas önüme ölecekler. Bas güzel bas ölecekler. Geri çekler. Ölecekler ölecekler. Geri çekler.
İyi kesmiş tam arkasında.
Hı.
Oğlum aha ben kestim.
Gel bahçeye.
Şu, şu şeyleri
Sağ topladı Mage'yi gör.
Gel bahçeye Mage'ye birlik bahçeye bekle.
E, Blink hazır.
Atla bana.
Solda ya.
Onu kaldım hadi öldü.
Kaldı.
Rahat rahat
Gabriel tek. Devam et.
Buralarda.
rahat oyna. Rahat kaldırma.
Şerefsiz sürme.
Arkan bele gel.
Arkam beni.
Arkan. Kalk kalk.
Gör.
Görüm yok. Çıkmaya çalışıyorum yerse.
Kalk kalk kalk. Mage atla. Atla mage atla.
Aldım onu kanka. Beni çıkarırsın.
Atla mage mage atla atla atla.
Bana gel.
Atla. C tek. Vur babası. Bütün mage mage atlayın kanka. Atla. Dön şimdi kanka. Kılıçsız oynadı. Gel gel. Gel kılıçsız oyna.
Gel şimdi.
Oyna. Teksin dön. Süper. Rahat oyna kalkan.
Geldi kürü.
Kalk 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 kalk. Dön içine bas. Uzat. Vur. Dön ona dön ona. Bir bir bir.
Aldım abi.
Yeni bir. Yeni bir. Yeni bir D B.
Kür. Aldım o sapın geldi.
Yeni bir. Döndü. Malis.
Geldi.
Tara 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 tara.
Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna.
Fulledim de.
Kalkan. Fulledim ikiye dön içine uzat. Vur.
Tek. En solda ben ben bak. Çıktı anda ben.
Öldüm. Kalibe tek.
Mage One solda.
Rahat oyna. Teksin D B.
Kalbe geri çık.
O çıktı.
Aldım onu.
Teksin D B. Kalkan.
Kür.
Tak.
Kür.
Fulledim. Dön içine uzat. Vur. Vur vur. Yıktın. En sonunda mage çık.
Parpasını vur. Parpasını vur.
Çık çık çık.
Başladım Mage'e.
Kür.
Kür D B.
yetmiş beşi aldım ben.
Çeyze bas.
Blink bir attı.
Teksin Malis.
Fulledim on yok.
Yeni bir çıktı en sağda.
Kür. Kalkan.
Devam et. Yok yok yok. Rahat oyna. Rahat oyna.
Kalbe tek.
Uzat. Tekle. Kalkan. Kalk kalkan.
Hı hı.
Atla bana. Magesi.
Kör. Dikkat et.
Çık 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 çık. Kalkan yok.
seksen tur arka.
Dön arkana. Dön arkana. Dön şimdi dön dön dön. Bir geliş uzat. Tamam Uzat bekle.
Kafayı bana bırak.
Rahat oyna. Rahat oyna.
Mage vuracak soluna
Rahat oyna.
Mage tek.
ayık ol.
Mage birlik bekle. Geri çık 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 çık.
Hazır sola.
Bekle bekle bekle. Mele mele bak mele.
Bekliyor.
Oyna içine. İçeri teksin D B. Uzat. Vur.
Korek tek devam et kanka. Devam et devam et.
Rahat oyna. Rahat oyna.
Şuraya koş şuraya koş şuraya koş.
Çık üstüne.
Şuraya koş.
Çık. Çık.
Onka.
Fulledim ben. Fulledim. Tak.
Çıktım.
Fulledim. Rahat oyna. Çık üstüne. Çık üstüne. En sağda sıfır. Çıktım D B.
Tek.
Tomla. Vur. C X'de.
Kür attım onka atacağım.
Vur vur vur.
Aldım.
Yetkin yetkin yetkin.
Ölmeyecek ölmeyecek.
Devam et. Devam et.
Rahat ol.
Devam et. Çık üstüne.
Arada Mage'nin yanındayım.
Mavi attım.
Yanında istiyorsan
Rahat oyna.
Bıraktım. Kür.
Fulledim.
Ne vurdun lan?
Ölme.
Rahat oyna.
Uzatmış.
Rahat oyna. Yıkamaz. Mage atla.
Mage.
Sesler Mage'de.
Atla bize mage atla atla.
Mage tek kür aldım.
Vur. Vur kafasına döndüm magesine. Döndüm şimdi magesine demedim.
Aldım onu. Kür.
Döndüm magesine demedim. Malisli.
Mage çek kanka mage.
Atla bana. Bana gel bana gel. Atla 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 aldım onu. Atla bana içine Z bas.
Ben geri kür aldım.
İçine Z bas. Z bas. Z Sata. Santa santa.
Aldım kür aldım.
Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Fulledim.
Böyle Ice'de koş, Ice'de koş, koş, Ice'de.
Fulledim. Rahat oyna. Malisli.
Gel gel.
Aldım onu. Elim bende sonra, elim bende.
Hey yavrum. Gel gel gel. Gel gel. Gel kanka. Gel kanka. Oyna kanka oyna.
Vur sen, vur, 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 vur. Elim bende, elim bende hazır.
Koş en sağdan yine çık. Çık yine.
At bana, at, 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 çık, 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 çık. Çek, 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 devam et, devam et, çek, çek.
Devam et. Vur. Amına koyayım.
Devam et, devam et. Ice'de vur, Ice'de vur, patlasana.
Devam et. Oyna. Koş. E'ye bas.
Kür geldi, aldım.
Yuna. Kalkan.
Aldım kürünü.
Tak kalkan. Tak kalkan. Tak fulledim.
Tek var ya ya.
Tak kalkan.
Çok güzel aldım.
Dön içine devam et.
Kür.
Vur. C.
Şimdi oldu. Rahat ol, rahat ol, geldi.
Vur. Kendime tek. En sağda Santa. Rahat oyna çık. Yedi bir çık.
Geldi kürü. Dedim.
Rahat oyna. Rahat oyna kalkan.
Dört.
Kalkan gel kanka. Oyna süpersin içine devam et. Vur. Çık üstte. Çık üstte.
Geldi kür, rahat ol.
Mage'e, Mage'nin yanındayım tam.
Çık üstte.
Aldım onu.
Kalkan. Mage atla atla mage atla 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 mage atla atla atla.
Kör kör. Çıktı.
Fulledim ben. Beni alırsın. Dön arkana içine.
Kalabalık geldiler.
Vur. Vur abi. Vur abi.
Parmaklarını koş. Hadi.
Aynen kürde. Devam et.
Elim bende sonra.
Evet.
Ya pardon.
Devam et.
O açıya vursun, açıya vur, açıya, açıya vur.
Fulledim. Bas yetmişine. Atla bana vur.
Geldi kür.
Vur vur. Elise, Elise, kes, kes, kes.
Aldım o. Aldım onu, aldım, aldım, aldım.
Çık. Çık geri çık, geri çık, tam çık, çık fulledim.
Kit kit.
Fulledim çık.
Kalbe tek.
Kit oğlum kit.
Dön arkana şimdi, dön arkana, dön arkana. Bu ne amına koyayım? Neyse. Atla bana kanka onu kes. Süperli. Tut önüne.
Bir daha bir bir daha.
Devam et. Mageler yapmaya içine.
Ya
<laughs>
aynı anda vurdu.
Aldı gel aldım burada burada.
Bak geliyorum. Aldım bir aldım.
Mage'nin kafasına oyna Z, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna kanka uzat.
Haribe de burada. Orex de burada.
Vur.
Kür geldi sıfır sıfır rahat ol.
Fulledim ben onu. Atla bana sıfırla. Atla bana sıfırla. Dön içine Z'de. Aynen, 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 aynen. Aynen. Bırakma, bırakma Z. Yedi bir.
Aldım o. Aldım ne güzel.
Debilik var mı içinde?
İki.
Yürü.
Atla vur.
Onu yok, onu yok, bak, onu yok.
Yürü abi. Kalkanla gel.
Kalkan.
Gel gel.
Kim geldi bak.
Gel gel. D B gel. Gel. Bu muydu lan bu hırsızı söyleyenler?
Oynuyor ben farklı vur.
Malis'te. En solda bak Boncuk dön.
Ne bileyim ya.
üç saniye. Kes. Elise'yi kes.
Tara tara tara.
Solda Elise'yi kes.
Hop.
Fazlasına vur. Yana vur.
D B.
Bak bir üstü. Çek, çek, çek. Bir üstü olacak. Ver bu.
Arka tepe mele. Kilisenin orada kısım.
Devam et. Devam et. Kes. Kes.
Mage.
Kes. İçinde Elise gel. D B. İçinde Elise gel. Arkan geliyor.
Tek at, tek at, tek at, tek at.
Tek la bu.
Sağdan vur.
Ice'da.
En sana bak.
<laughs> Harbi
Vur bak. Dediğim ya. Koş önüne.
Ya sikeyim seni Selam.
Ben şunu oraya atıyorum.
Teksin D B. Yunan. En sağda atla bana. Bunu kes. Malis.
Bir aldım devam.
En sağda Mage'de geliyor. Sağına doğru dön. En sağına vur.
Kafam başım kafaya kafaya.
Vur vur. Kes kes. Mage gel. Atla Mage. Şimdi atla sıfıra. Atla sıfıra. Dön arkana.
Kür.
Z bas. Solda. D B. Teksin. Koş.
Aldım o. Rahat ol.
D B. Bir anda sıfıra çık.
Ayşe koş, Ayşe koş, Ayşe.
Sağdaki Elise'yi kes. Kes Elise'yi. Bendesin. Yaklaş.
Ne vuracak sol? Ne vuracak?
Atla bana. Sağına çıktı.
Üç.
C al sen.
Vur. Vur. Bir daha git.
Kafam mele geldi.
Hemen arkana dön. Dön arkana.
Kör attım.
Dön arkana.
Mele kör.
Mage'nin kafasına vur.
Geldim geldim Alper geldim.
Mage'nin kafası atla. Aldım tek.
Mage tek.
Devam et. Z bas. Z bas. Z bas.
Mage yoksa altı on kadar aldım.
Z bas.
Şu Gladio kesene.
Des kalkan. Dedim. Mage arkası burada.
Geldim kür.
Mage arkası burada. Dön arkana vur.
Ha öleceğim, mage vuracak. Öleceğim ki aldım onu. Bana lazım ya.
Dayı aldım ben.
Dön arkana. Dön arkana.
Gabri'yi aldım.
Dedim ben. Dön arkana.
Nesim yok amına koyayım.
Orek burada.
Dön arkana. Kalkan da kal. Kalkan da kal. Kalkanı ha.
Mele de burada.
Gelmişti çocuk. Devam et içine vur.
Bir aldım sana.
Vurdum şimdi Mage arkası ben de.
Altı
Mage arkası burada kalkan kal. Kalkan kal. Aldım.
Aşağısı geliyor iki parti.
Bendeler. Alırsın beni.
Tohumda devil var ha.
Kafam bir kör daha yedi.
Alırsın içine. Vur. Bas Bas hazır Mage arkası
Bir kör daha.
Beş vur.
ben de.
Aşağı indim.
Evet.
Alma alma alma. Gel.
Gelmiyorlar mı?
Aşağı indim.
Geliyorlar.
Bir link yok, kör yok. Bana göre oynayın.
Gel. Değil mi?
Bu pis köpekler ama.
Arkaya geliyor ya.
Sen bu kadar
Al.
Onlar her yeri kıracaksın ya.
Sağına git git git. Pro gidiyor. Pro gidiyor. Pro'ya atladım at. Vur.
Gel şuraya sattım bak.
Kes onu. Kes kes onu. Pro rahatla. Kes onu.
Böyle küçük düştü.
Adam düşmüyor ama.
Dön arkana solda.
Yenilemen lazım. Yenilemen lazım.
Evet.
At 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 at. Çekti bir daha bak.
Dedim
Bir daha bak. Bir daha bak. Bir daha bak.
Geliyor bak çocuklara.
Yılma gelip bak. Mage düştü. Yılma gelip.
Anasını amını gördü gördü.
Alper ne?
Link'in var mı? Onları bak çeviriyor sağ.
Tek, tek var açık.
Ne bileyim bir şey orada.
Gel.
Birliğe.
Mage tıkla tam karşı bekle. Bekle. Soldan sağa. Bekle atla.
Hemen solda aynaya dön.
Mage dikkat.
Dön aynaya.
Sen öleceksin, sen öleceksin. Aldım onu.
Ölmez ölmez ölmez. Mage atla.
Bir var.
Atla Mage aldım onu. Ben de kanka. Asas var. Ben de aldım seni.
Aldım seni.
Mage çık çık Mage çık çık çık. Dön arkana.
Reis geldi lan.
Vur.
Vallahi. Aldım bunu kaldım.
Devam et devam et.
Aldım onu.
Mage çık kalkan. Kalk kalkan aldım onu.
Mele geliyor bizim bahçe tarafı.
Döndüm Mage'nin kafasına. Mage'nin kafasına. Mage'nin kafasına. İçinde var.
Geldim.
Dön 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 dön.
Kör
Ice'ladım anda.
Dön dön
kör kör.
Elim bende, elim bende, elim bende.
dön dön. Gel.
Kör.
Vur, vur, vur. Bas böyle bas, böyle bas. Bas, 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 bas. Bas, bas, onu atmayacak mı? Al, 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 al. Ölmüşsün.
Ne yapıyor lan bu?
Arda sendeler galiba diyeceğim.
Atla bana.
Aldım.
Bana atla. Vur. Aldım.
Mage on al.
Mele götümde.
Kalkanla kal.
Bir link yok, ona göre oyna.
Kalkanla kal. Kalkanla. Teksin D B. Beni bir.
Mage tek.
Beni bir. Mage en sağdan Mage öldü.
Mage, mage.
Götümdeler. Bir link yok.
Mage atla. Atla Mage atla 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 Mage aldım. Tek. Bak içine vur.
Kaldırırsan kaldırırsın.
Aldım. Aldım onu. Aldım aldım aldım. Aldım. Bak fulledim ben Mage sağ.
Ya nereden vuruyorlar amını sikeyim. Git ya. Git git.
G'ye geç.
Kes amına koyayım.
Bir, iki, iki.
Geç ikiye. Geç ikiye. Gel bana atla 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 atla. İçine uzat. Vur sağla.
on K aldım.
Aldım ikiyi. Rahat oyna. Rahat oyna. İkiyi kes. Kes tepeye doğru.
Tepeye doğru, tepeye doğru, tepeye doğru.
Kes. Kes tepeye kes.
Bir
Kes. Kes.
Bir dakika şöyle.
Mesela üç mage'ye de ölmeyiz herhalde anasını sikeyim.
Baksana.
Cana baksana.
Arkaya doğru, arkaya doğru.
Kes bir şey. Abi üç mage taşıyorlar.
Oğlum nasıl konuşuyor? Görmüyor musun? Nasıl konuşuyor?
Sağına gel. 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 Atla aldım onu. Git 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 sağlı.
Ben de Ben de
Vur. Devam et. Dedim.
Bırak. Dağılmayın, aynı söylemeyin.
Aynen. Bir torndan devil alıyorum bekle.
Mele geliyor, dikkat et. Bant geliyor geri.
Ona göre ayarlayacağım. Geçemedim adamlara.
Çık.
Al beni.
Meclis açık, meclis açık, meclis açık.
Al beni. Çek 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 çek.
Aldım onu.
Aldım.
Bırak bırak.
Çek. Dön içine kalk. Dön içine kalk. E. Dön içine Z bas. Z bas. Aynen Z bas. Kılıçsız. Z bas. Kalkan. Kalkan. Gidelim ben rahat oyna şimdi. Şimdi rahat oyna. Kalkan.
Ataslar.
Ben onu alacağım.
Tak kalkan. Tak kalkan.
Mage aldım onu.
Bir link attım, bir
Mage atla atla mage atla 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 sıkma atla sıkma. Ben de kanka D B'deyim.
Hepsini aldım orada.
Dön arkana esasında aldım Z Z Z Z Z.
Aldım hepsini. Ben ben.
Öyle amına koydu.
Ne yapıyorsun? Amına koyayım salana bak ya. Gel.
Bizim bahçeye gidiyor Mele.
Yaklaş. Gel. Hı? Hı? Gel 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 atla bana. Şunu kes tabii. Kes onu kes bak. Ben de Furkan vur sağlı. Furkan hadi.
Ben tek attım.
Furkan görmeye aldım okey geç. Geri çık geri çık çık. Mage atla sıkma.
Bir daha fullledim. Bir daha fullledim. Bir tane tek. Bir daha full.
Çık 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 çık.
Aldım sana.
Kaptı kafa. Döndün arkana. Döndün. Kalkan geri çık aldım onu.
Anam tek.
Çık çık mage çık.
Seni aldım. Gabri'yi aldım.
Ya.
Çık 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 bir alırsın.
Kafamız, kafamız kör.
Ananı
Mage mage
Mezar atıyorlar.
Kalbe de burada.
Oo.
mage atla mage atla atla sıkma atla sıkma. Hava tek.
Aldım bir Yok
Dön arkana dön arkana.
<laughs> Amcaoğullarıma bak be.
Magete.
Arkamdakini alsana.
Gel şöyle şimşek yap, şimşek yap. Şimdi edelim.
Tamam.
Mage geç kalktım.
Tamam. Ha, bıraktı o, bıraktı bıraktı.
Git oraya git.
Senin için. Devam et.
Soldakini de al.
Oyna hazır radyoda köyde. Devur kesti. Devur kesti.
Malisli.
Yunay vur soluna bak ben.
D B'li.
Öldürüyor bu.
O da süperli olacak.
Ay işte vuracak.
Süper düş bir dön.
Geldi sap.
Onun kafasını uzat. Bekle. Devam et.
Tamam. Şimdi aldım.
Devam et. Z'ye bas. Fulledim ben. Bendesin desk attım. Atla bana sollu vur.
Süperliyim, Atlas patladı.
Mage kür.
Hemen kalkan. Hemen kalkan. Hemen Kanka kör zannettim.
Aldım onu. Sana tek kür. Ben de öleceğim.
Kaldırın Mage çık çık Mage çık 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 aldım.
Bir link attım çıktım.
Saslar bitti.
Geldim sen arkaya da ölürüz.
Seni aldım, ölmezsem asaslardan öldüm büyük ihtimalle.
Ölürüz.
Aldım dön. Double altı
Bir aldım. Bir saniye beklesene, S V S C falan yok. Ananı sikeyim. Bir tane S V S C falan yok.
Oğlum dur verdim lan. Var mı lan?
Yok yok, bir şey yok mu ya? Burada Sandra S V S C
Baksana bir.
Şeyde Sunucuda var B M kanka. Scroll N P C var bak.
Gel vereyim ben sana.
Gabriel'i gör.
bir tane var da. Şeydeyken bitmesin hengamede. Tamam. Bir tane de yok.
elli ikiye tut. Geç.
S C'nin on dört dakikası var. Bitince esleriz lan.
Gel oyna. Oyna içine. İçine bas kalkan. Fulledim ben. Bas yetmişe dön içine. yetmişte oyna.
Aldım onu.
yetmişte oyna.
Şimdi aldım kür.
yetmişte oyna. Oyna oyna yetmişte oyna. yetmişte oyna uzat.
Kaydı. Kür bir daha.
Devam et. Z bas.
Vur.
Z bas. Z bas. Tazele fullersin müsaitte.
dokuz yüz altmış.
Devam et.
Gelsin.
Devam et. Git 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 git. Git git git.
Aldım onu.
Devam et. Devam et. Yuna'ya devam et. Yuna'ya devam et. Devam et. Devam et. Kalkanı tak dedim de takacağım. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et Yuna'ya devam et. Çık üstte sağlı. Vur. Döndün Yuna. D B. En solda. Süper döndün. Devam et. Devam et. Avel. Devam et. Devam et. Avel. Tek isim. Kalkan. Fulledim. Bas yetmişe dön içine uzat. Ayak dibine vur. Vur ayak dibine. Ayak dibine. Ayak dibine. Ayak dibine. Ayak.
Çekti arkaya götürdü.
Mel mele götümde.
Magi atla.
Bir link
Senin tekini
Aldım onu.
attım çıktım ben.
aldım.
Magi atla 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 Magi atla. Döndün içine. İçine dön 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 dön. Kale bölme lan. Kanka. Devam et. Z bas. Z bas. Z bas. Fulledim ben. Rahat oyna. Dön arkana. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Çık işte. En solda Maltese. Dön arkanda D B'li. Mage'nin kafasına. Mage'nin kafasına git. Git git uzat.
Aldım diyor.
Vur kafasına.
Geldi kür. Aa mage diyecek.
Bir link daha attım.
Vur kafasına aldım tek.
Başka yok.
Okey.
Amına kodumun ezikleri
Kes onu da kes.
Düz kalk. Düz tepeye kaç tepeye.
sizi.
Ben aldım.
Yat.
Kes. Git ona dıbıla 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 dıbıl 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 dıbıl. Git ona git ona git ona git.
Malisli.
Git git git. Önüne doğru sağ uzat. Vur.
Geldi sap kürün rahat ol. Torek çık tekini aldım.
Rahat oyna kalkan. Gel kafama. Gel kafama kapat şimdi önüne git. Oyna oyna oyna. Oyna oyna kalibe tek. Rahat oyna. Rahat oyna kalkan. Tak kalkan tak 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 tak. Fulledim ben. Rahat oyna rahat oyna rahat oyna rahat oyna. Geç öne. Geç öne. Geç öne. Geç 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 geç. Öne geç öne geç geç. D B'li uzat. Vur.
Elim bende hazır. At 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 at. Devam et. Sür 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 sür.
Yuna süperle.
Sür fullledim ben. Devam et.
Soldan asaslar geliyor. Ayık olun.
Ananı sabatacağım.
Mage.
Ir ırk geliyor.
Devam et, devam et.
Kalbe tek.
Bendesin deskent izle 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 izle.
Kür.
Atla bana vur sağlı.
Ya hangisini kür atacağım şaşırıyorum bazen.
Oyna boya boya. En soldakine.
Bu çocuk.
Yo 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 yo.
Körüm.
Mageler.
Asas süper şey attı.
Mage öldük ya.
As aslarına siyezi orada.
Geliyorum sana.
Aldım kürünü.
Atla bana kanka sıfırla. Atla bana sıfırla. Atla bana sıfırla.
Zevene kafasına. Aldım o.
Dön içeri dön
Kür.
Kalibreyi aldım.
içeri bas aldım ikiyi. Bas bas zincirini bu yere.
Kanka beni çıkarırsanız evden çok iyi olur.
Mage atla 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 sıfırla atla sıfırla.
Fulledim mi? Bırak bırak bırak.
Atla sıfırla atla sıfırla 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 sıfırla.
Geldi küründe.
Körüm var
Sıfırla Mage.
seksen rahatla.
arkaya.
Dön arkana vur.
Kör hepsi.
On kal, on kal, on kal, on kal, on kal.
Alırsın
On kal lan.
Vur aldım.
harcama ama yok.
On kal lan. On kal yok dedim. On kal diyorum.
seksen dedin ya kanka o yüzden ya.
seksen attım üstüne tor attım. Piç temeli oradayken ya. Boşa gitti seksen değil mi?
Hı.
bir iki.
Attı iki, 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 iki.
Atladım.
Beni de alsana.
Attı içine oyna, içine oyna. Kür, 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 kür.
Aldım.
Oyna içine. Gel sollu. Devam et oraya devam et. Uzat. Vur.
Kanka sen o tur atarken ben aldım onu.
Sağ Mage'den
Bırak, bırak.
Kalkan mage atla.
yedin.
Aldım.
Al iki.
Kitim dikkat et. Kitim şu an.
Mage atla. Atla. Mage. Dön arkana dön arkana.
Torex kürün geldi.
Ava, ava dön ava dön ava. Dön içine ava tek.
Torex tek. Torex attım ben de. Aldım kalibre on kan. Devam et.
Geri çıkışında atla çık. Dedim ben.
Sikeceğim Valentina'sını. Ne bu ya? Kim bu ya?
Dön kanka dön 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 içine. Dön içine dön içine dön içine. Gel içine. Devam et Z bas. Z bas kes onu kes kes kes. Kalkan. Vur sollu.
Kalibre tek attım.
Kalbe tek.
Ben attım. Torex at.
Torex bin dokuz yüz yirmi at onu kalkan.
Geldi.
Kalkan. File.
Aldım o toplu. Aldım aldım aldım.
Elemedim.
Bırak.
Tak kalkan tak kalkan. Dön şimdi Z'den.
Bırak ayarladım ben onu.
Dön Z'den. Dön dön dön. Oğlum bize kim uyuyor? Anasını sikeceğim ya. Git ona ona git git.
Ya satan meşe vuruyor onu.
Gelişini uzat. Vur.
Geldi kürü. Aldım yok.
Vur vur devam et. Devam et. Z bas. Kılıçsız kılıçsız Z bas. Kılıçsız Z bas. Flow tek rahat oyna. Rahat oyna kalkan. Rahat oyna. Tak kalkan. Tak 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 tak. Fulledim.
Kalbe tek attım bak. Kalbe tek attım.
Dön içine vur.
Aldım onu şimdi vur. Vur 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 vur.
Vur yıktın yıktın yıktın. Devam et devam et. Z bas Z bas Z bas Z bas.
Dedem Malis, Anderler Malis. Devam et. Kür.
Z bas Z bas Z bas Z bas.
Sap kürünü aldım.
Z bas tazele.
Kalbe tek.
Sürekli tazele. Bak çok işte kalıyorsun. Sikem belan. Devam et. Sürekli tazele. Kalkan. Fulledim.
Aldım onu.
Bas yetmiş beş uzat. Vur.
Meclise çık. Meclise çık. At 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 çık.
Duydun, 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 duydun.
At at at. Çık açık açık açık.
Döndün. Döndün Z'den, dön, dön, dön.
Körüm var.
Kalkan, kalkan.
Oğlum biz oynatmıyormuş ki.
Dön Z'den, dön Z'den, dön Z'den.
Devam et.
Devam et, devam et. Z bas, Z bas. En sağda sizzle. Eline tut, eline tut, eline tut. D B'li. Kalkan. Fulledim. Bas yetmiş yetmiş öne uzat. Vur.
Spite koş sen. Spite koş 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 polise. Koş koş koş.
Sizzle'a.
Aldım kürünü.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Aldım o.
Devam et. Z bas, Z bas.
Ölmeyeceğim Flo. Devam et.
Kalibre. Kanka kalma bak. Toyex kalma. Kalma oğlum. Aldım tek.
Arkasına hiç bizim eşler.
Dön içine vur.
Flow tek, flow tek, flow. Spite koş, spite koş.
Koş Sizzle'a, Sizzle'a koş, Sizzle'a koş D B'li.
İki tane vur.
Kes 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 önüne git önüne git git sağlı git sağlı git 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 sağlı.
Yanlış kişi çekti. Yanlış kişi çekti. Devam et. Letto'yu kes. Letto'yu. Gigalı'yı kes. Gigalı'yı kes. Kür.
Kalkan. Gabriel'e tut eskentini atla. Yuna'yı kes D B'li.
Flow tek.
Sağ mage vuruyor.
Dön arkana vur.
Vurdu.
Aldım onu. Aldım onu. Desat çık. Desat çık oradan.
Aldım ki daha yeni atlattım.
Oğlum yanlış. Torex tek düşmez.
Ben de yoktu, ben kurtardım götü.
Mage kaç mage kaç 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 kaç.
Bir tur çek bir tur. Çekmeyeceğim.
Evet.
Kalibreyi aldım.
Dön üç Z'den.
Forex'i de aldım.
Dön üç Z'den Z bas Z bas Z.
Bunlar herkes.
Z bas fulledim ben. Rahat oyna. Dön içine uzat. on kale başla vur.
Aldım onu o zaman. Ölmeyeceksiniz.
Devam et rahat oyna. Rahat oyna. Yıktın yıktın yıktın. Çık üstte çık. Çık flow rahat oyna.
Geldi sap kürü.
Flow rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Kalkan.
Gabriel tek düş sana.
Tak kalkan. Tak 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 tak. Tak kalkan.
Geldi.
Fulledim ben.
Aldım onu.
Bas. Tak kalkan. Tak kalkan. Dön içine uzat. Vur.
Devam et, devam et, devam et.
O vurduracak.
Kalkan fulledim.
Geldi kürün.
Tak kalkan devam et, rahat oyna şimdi. Tak kalkan tak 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 aldım.
Asas ananı sikimsin.
Aldım rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna. Hayır amına koyayım. Bizim fake diyecek bu salak. Rahat oyna, çık üste, çık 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 üste.
Claw tek.
Çık üste, çık üste uzat. Vur. Vurdun, vurdun, yıktın, yıktın, yıktın.
Devam et, devam et.
Devam et kalkan.
Ariel'e vur Z'den. Kür.
Tak kalkan tak tak Gabriel tek.
Geldi sap. Uf.
Tak kalkan tak tak fulledim ben, rahat oyna şimdi.
Aldım o.
Şimdi rahat oyna.
Bırak bana.
Çık mage atla.
Kör.
Atla sıfırla, atla sıfırla, atla sıfırla. Hava tek. Dön arkana vur.
Şimdi kür aldım.
Kör, çift kör amına koyayım ya.
Şimdi vur. Ananı aldım on. Aldım on.
Aldım iki. Çık mage, mage çık.
Magetek.
Gabriel tek. Dön içeri Z'den, dön içeri Z'den Z bas. Z bas, fullersin.
Kür aldım. Aldım on şimdi. Kürden sonra on.
Okçular
Rahat oyna, rahat oyna. Çık
Şimdi kür.
çok tek yiyor.
üste, çık, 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 çık üste, çık üste. Kalkan, fulledim.
Kür aldım on tut.
Bas yetmişi dön içeri uzat. Hızlan vurdun. En sağda magesine.
Torex tek.
Çık şimdi. Çık şimdi sağ tepede, çık çık debeli. Çık sağ tepede, sağ tepede, sağ debeli maliste.
Başladım onu.
Kür bir daha.
Kes, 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 kes.
Bir link attı bir.
Atla bana, atla bana sıfırla, atla bana sıfırla.
Aldım on. on yok.
Sıfıra bırak, çok yiyorsun bak. Kıl, kılıçlı mısın?
Asaslar geldi. Mage kür.
Aldım tek.
Alamadım. Mage kür.
Dön içine.
Ben öleceğim.
Vur.
Ben öldüm.
Dayanırsan alacağım seni.
Ben öldüm. Çek hemen kanka.
Mage atla sıfırla aldım onu. Mage atla içini kes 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 aldım tek.
Aldım kür. Aldım on K mage için.
Bir link attım çıktım ben.
Mage mage çık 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 fulledim ben.
Kür. Alırsın beni kanka hemen.
Aldım.
Dön içeri Z'den, dön içeri Z'den Z bas Z bas Z bas Z bas tazele. Dön tek şimdi be.
seksen dur atla. Dur atla sekseni.
Dur atla oyna şimdi. Şimdi kılıçsız oyna oyna kes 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 içini kes.
Torex tek.
İçini kes. Devam et. Mage'ye tutun deskente. Atla Mage'ye atla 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 atla. Vur kafasına. Vur kafasına kes onu. Kes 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 debeli.
D B al hemen. D B al, D B al, D B al, D B al.
Beni de al.
Tekini aldım.
Çık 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 köprüye çık.
Kalkan.
Çık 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 saplı. Çıkarken Z bas.
Fulledim.
Fulledim ben.
on yok.
Çıkarken Z bas. Mage atla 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 dön arkasına vur.
Oğlum. Ben öldüm ya. Ben C'ye bıraktım direkt.
Vur Mage'ye çık şimdi çık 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 kalkanla çık kalkanla çık.
Asaslara bak ama.
Flow tek. Çık dön Z'den dön Z'den dön Z, Z basarak dön. Mage, Mage atla atla Mage aldım onu.
Ananı kim asas kere.
Atla Mage aldım onu. Atla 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 Mage Mage atla. Dön şeyden Z Z Z dön Z dön Z dön Z kalbe tek.
Flotek.
E
Torex şükür. Taşak mı geçiyorsunuz asaslar?
E
Dur abi arkadaşlar kaçtı. Nerelere gitti ya? Adam topladık gibi.
Sikeceğim onu tek golünü amına koyayım. Bu, bu değil mi bu? Bu.
Niva Kont.
Onu da kes Malis'i.
Kes lan şunu kes kes kes. Çevir çevir içeri çevir. İffet yap iffet yap. Etrafa al piçi.
Koş önüne koş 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 koş. Solda bak bir daha çekecek bak koş. Kes onu ayakı kes kes kes. Sağdaki trap kolye koş şimdi devre. Önüne doğru uzat. Tutarak vur. Atla bana. Atla bana atla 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 atla. Şunu kes.
Gelin ben de hazır. Gitti be ya bayağı gitti. Bayağı gitti.
Dön gel.
Çok gitti. Gitmese de yakalatacaktım da. Şu Ajax'a vur Ajax. Solda Ajax var bir tane. Piç gördün mü ben arkada Ajax Ajax. Aa, şu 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 bak bu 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 bu.
Sol mageler geliyor.
Sol.
Bir link hazır.
Dur kanka.
Evet.
Öleceğiz ki.
Bayılacak.
Ben görmedim ki amına koyayım makineleri.
Bizim rampadaydı.
Ben de görmedim ki.
Bizim tepeye bahçeye doğru gittiler.
Ha.
dokuz yüz altmış.
Gabriel'i aldım.
Torex bin dokuz yüz yirmi. Tabii bin dokuz yüz yirmi.
Gideyim magelere.
Dedim onu. Gel gel. Düzden gel.
Tamam hele.
Ne bu bomba lan amına?
Önün hazır. Hazır.
Evet.
Atma Gedes. Angel'daydı burası bayılır.
Hadi Z'den tara, Z'den tara, Z'den tara.
Oha lan. Nasıl gitti herifler bir anda?
Kanka onların makrosu var ya.
Onlarda oto tohum var herhalde, ben anlamadım amına
Oğlum biz
Vay amına.
koyayım.
bahçeden çıktık. Bahçeye adamlar geçti amına koyayım aneks.
Gel oğlum otur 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 bahçeye gel.
Vallahi ben Titan'dan bir tane Titan'a geçtim, P K atıyoruz diye amına.
Niye amına koyayım birader, sanki sağlığa sıfırlanacak zaten amına koyayım.
Ya oğlum sağla solla işimiz yok da.
Ee?
E, P K'ya döndük komple diye ne bileyim ben amına koyayım.
Ben
Zaten yedi dakikası var S C'nin. Saat on iki. Sağlarız be.
Burak kardeşim neyle uğraşıyor?
Sofra hazırlıyorsun oradan.
Lan! üç beş kilim var lan benim.
<clears throat> Yapamayız. Farma düştük.
Ya İbex'im bitti oğlum benim ya. Can pot alayım geleyim dur. Can potum bitti. Can potu oynuyorum bir saattir amına koyayım ya. Oğlum Suriye'yi kestiler lan. Allah kahretsin gitti Titan Premium.
Yabancıya gitmedi. İhtiyacı olana gitti.
Şampiyonun klanına değil mi?
<laughs>
Kanka bin çeksene, bin çek. Okçulara bak. Orospu çocuklar ne yapıyor? Abi hayırlı Ramazan gününde bize küfür ediyoruz ya biz. Nane yedik ya biz var ya. Ben bu, bu sene boşa tutacağım galiba ya.
Dur bakalım bir yazayım bir.
Bunlar kimdi lan? El Hammerat.
Atak yap.
Ay aman koyayım, yanlış yerde sattım.
Sen ağlama kara gözlüm. Sen ağlama kara.
altmış hem bana düşmüş az önce.
On önde bende var.
on dört var var.
yirmi dört M var. Onunu az önce kullandım. on dört M duruyor üstünde.
on var bende de benim üstüm dolu zaten.
E onlar öylece duracak zaten. Dönüşe kadar kalsın abi.
Adam getiriyorum bize, adam getiriyorum bize.
Gelmez gelmez sana tanıyor.
Ulan hiç görev yapamadık mı biz? Ha bir tane blaze almışım.
Bir buçuk tur görev yapmışız işte.
Elin C C'de, elin C C'de kafamı vuracaksın. Neyse getirmediler.
Abi deli böyle P K atasım var. Deli böyle kafa kesesim var.
Sakla kendini. Cum Cuma'ya sakla.
Cuma günü ben yokum ya.
Nasıl yok?
Ah, yoksun abi.
Nasıl yoksun oğlum, taşak mı geçiyor?
Ya, şey, yaklaş bana yaklaş bana yaklaş. Kafasına vur şu monumente.
Çok uzaktayız.
Gel geçsin ananı.
Tam karşıya. İçinize bas.
Hadi kafama vuruyor.
İçinize bas.
Aldım teklimi.
İçinize bas. Tazele, tazele, tazele.
Körünü sikeyim.
Kalkanla kal, kalkanla kal.
Ananı körünü gerçekten yani.
Kalkanla kal. Gel bana yaklaş. Alper mikrofon açık. Z bas içine. Mercedes. Alper sekiyor, bilgin olsun.
Kör.
İçine kalkan fulledim.
Ne sekiyor lan?
Bas yetmişini dön içine uzat. Vur. Bas en canı.
Aldım onu. Ananı sikim iki tane aynı anda vurdu.
Oo.
Üst üste geldi kollar.
Hmm, ne peşli beni bir dakika. Şu an
Doğumdakileri kestik ya. <laughs>
evet.
Geç iki, iki, bire geç, bire geç, bire geç. Alper'e kaçtı. Bire geç, Alper'e kaçtı. Tekini aldım. Alamadım.
Orası bir çocuğu.
Geç bire, bire geç, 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 geç.
Gel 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 gel. Alper senden açık kaldı.
Gel bak lan.
Gel gel.
Otomatikti ama.
Gel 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 gel. Üste.
Sol tek tek.
Rahat oyna. Rahat oyna. Atla bana. Atla bana Alper. Ses sekiyor.
Kör.
Fulledim ben. Dön içine. Vur. Hava tek.
Bana vurdu zaten. Devam et, devam et, devam et.
Kalkan. Tak kalkan dön tek. Yeni bir. Yeni bir kalkan.
Geldi kürün.
Kalkan fulledim ben. Rahat oyna. Rahat oyna. Çıktın üste. Çık üste. Çık üste. Çık üste. Çık üste. Devam et. Rahat oyna. Z bas. Z bas. Yeni bir. Yeni bir. Yeni bir. Yeni bir. Yeni bir. Yeni bir. Uzat. Bekle yeni bir. Kes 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 kes. Uzat. Vur. Devam et Ayel. Devam et. Teksim. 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 Bırakma. Kalkan. Fulledim. Tak kalkan. Tak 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 tak. Aldım onu. Tak kalkan. Dön Z'den.
Bak kürün varken çek dur.
Dön Z'den. Dön Z'den.
Aldım onu.
Z bas. Z bas. Tazele. Yeni bir. Yeni bir. Uzat. Vur.
Kalbe tek devam et.
En solda Yuna çık. Süperli. Malis'te atla bana sıfırla.
Geldi kürün.
Atla bana atla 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 bunu kes.
Kür.
Atla bunu kes. Develi. Develi git git.
Geldi kürün.
Fulledim ben. Devam et. İçine devam et. Mage'nin kafasına.
Mage tek.
Vur. Kalibe tek. Mage bin dokuz yüz yirmi.
Aldım Mage'yi kanka.
Rahat oyna Mage'nin kafasına.
Kür geldi Okan. Şimdi kür.
Saplı. Yeni bir. Döndüm bir anda develi. Yeni bir bir anda döndüm Malisli. C C'ye atla. Vur kafasına. Kes kes kes. Onu kes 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 kes. Kes. Git. Ee.
Sen niye zayıfsın bana öyle, öyle hareketler etme bana.
Devam et. Z bas.
Aga başkasından sekiyor olmasın?
Tazele tazele. Tazele tazele tazele. Z'ni tazele tazele tazele.
Aldım onu.
Tazele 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 aldım ikiye. Tazele tazele rahat oyna. Rahat oyna rahat oyna rahat oyna rahat oyna uzat.
Korek tek.
Vur. Devam et. Bir bir çık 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 çık.
Geldi kürün.
Çık kılıçsız oyna kalkan.
Aldım onu.
Tak kalkan tak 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 kalkan. Fulledi.
Sıfıra sıfır rahat ol.
Bas yetmişte oyna. Bas yetmişte oyna.
Flow tek. Oğlum nasıl fulledi?
Bas yetmişte oyna. yetmişte oyna. Rahat oyna.
Aldım onu.
Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. Alper senden sekiyor. Rahat oyna. Rahat oyna. Vur.
Korek tek.
Vurdum vurdum. Çıktın üstüne üstüne çık çık kalkan. Fulledim. Tak kalkan bekle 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 fulledim. Rahat oyna şimdi. Şimdi rahat oyna. Çık üstüne üstüne çık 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 üstüne çık.
Aldım onu.
Aynen çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam et. En solda Mercedes'e döndün. Döndüm bir anda bırakma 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 bırakma. Yuno'ya döndüm bir anda Malis'te. Bırakma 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 bırakma. Sağına vur. Atla bana bana atla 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 sıfırla atla sıfırla. Dön tekrardan Yuno süperli.
Malis'le.
Uf. Çık üstüne üstüne çık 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 çık. Çık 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 çık. Vandı kaldırdı koş.
Van'da koş, Van'da koş, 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 koş. Peşe, peşe, peşe.
Koş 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 D B'li.
Malis düştü. Tek yiyecek. Devam Devam et, devam.
Torlu kafası. Vur ya vur git vur git.
Elim bende hazır. At, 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 yürü. At, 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 yürü.
Taplı git.
Devam et. Van'da bırakma, Van'da bırakma, Van'da bırakma. Kür geldi bir daha Malis. Devam et, devam et, devam et Malis'le. Vur,
Devam et.
Öndeki varıyorum desi yok.
vur, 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 vur.
Çök şuna.
Lan sektir aldım onu.
Vura vura gidin. Vura vura gidin
Bizim meci girdi.
Flow'a git. Flow'a atla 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 Flow'a atla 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 atla
amına koyayım.
Kafan kür.
atla atla Flow'a. Bendeler kanka.
Tek, tekini aldım, kür almadım.
Mage ananı sikeyim.
Oğlum asaslar yok ediyor ki şimdi partiyi.
Vallahi amına koyayım. Bitti mi göreviniz?
Benim bitti kanka.
S C de bitti abi. Hadi.
Hadi sal.
Abi abi soluna alsana beni.
Lan Torex nereye gitti?
Soluna çekelim üzerine yattın neyse.
Partiyi bozdu ki amına çekemeden.
Yapar.
Neyse öyle öyle.
Ses çekiyor dedi. Amına koyayım gidiyorum bu teli aç bu teli aç.
Hmm, güzeldi güzeldi.